Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerim ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars, ay öf abi kafa gitti bende. P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'da müthiş bir e, videoyla beraber olacağız. Arkadaşlar bugün hepinizin aradığı şey olan P U B G Mobile config hilesini yapıyoruz lan. Kanıtlayayım da video içerisinde de göstereceğim size. Arkadaşlar video, video çekemiyordum birkaç gündür, işte köydeydik. Köydeyiz hala. Ee, pazar günü gibi döneceğiz. Ee, o zamana kadar seyrek video gelirse hiç kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bir de ya artık YouTube birazcık sıkıcı olmaya başladı benim için. Ee, neyse fazla uzatmadan hemen geçelim. İlk önce ben P U B G'ye giriyorum arkadaşlar. Size e, şu an dosya silik bende de tamamen. Ee, ondan sonra dosya açıktı bende ama sizin için kapattım dosyayı da. Sildim kendimden de. Yani bu sefer sıfırdan göstereceğim size burada. Evet, bu arada yeni güncellemede de uyumlu arkadaşlar. Onu da önden haber vereyim. Ve bu arada hileyi tam yapmak istiyorsanız videonun sonuna kadar izlemeniz lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, sesi kapatayım ben. Gerçekten yeni güncelleme de bayağı güzel. Game of Peace'te de vermişlerdi ama şimdi daha yeni veriyorlar P U B G'de. Neyse bunları kapatıyorum. Bakın. Eğlence parkı giriyorum mesela. Size en çok seken silahları göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra da o silahların nasıl sıfır sekme olduğunu göstereceğim. İyi izleyin. Hadi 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 hadi. Evet, geç şuraya birazcık. Lan. Şarjım ay. Oğlum ya, hay bakın. Ya ne yapacağım ben abi? Bir gir çık yapıyorum arkadaşlar. Oğlum alt tarafı bir şey gösteriyoruz. Şimdi sadece sek sektiğini göstermek için de ben oyun maç falan girmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorum yani herkes bunu çok arıyor. Ee, şimdi gösteriyorum. Eh, sonunda dünya üzerinde çıkabilirdik. İster misiniz şimdi silahlar kaybolsun? Bu ne lan? Neyse. Silah silah. Silah lazım bana, silah lazım. Abi niye herkes böyle donuk? Hareket edin lan biraz. Heh, iyi hareket ediyorlar.
Evet, oyunun en çok seken silahlarından A K M ile M iki yüz alacağız şimdi. Bir de çanta alayım şuradan, yetmeyecek. M iki yüz kırk dokuzumuz da burada. Bu arada M iki yüzün gücünü düşürdüler ya. Ayıp yani. Yılların M iki yüzü. Lan Q B O almışım ben. Abo. A K'yi ver, A K'yi. Heh. Şuradan mesela hiçbir şey almıyorum. Bakın sadece uzatılmış şarjör alacağım. İkisine. Şöyle uzatılmış hızlı çekim şarjör. Tamam. İkisine diyorum ya. M iki yüz kırk dokuza uzatılmış takılmadığını yeni öğrenen ben. Bakın. Skopsuz gösteriyorum. Görüyorsunuz sekiyor. Mermi değiştireyim bir. Bakın A K üç X göstereyim. Görüyorsunuz. Mesela şunu altı takalım. Uhu, bayağı uçuyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu arada arkadaşlar ben de bu hileyi e, Ali Hayta adında bir kanaldan aldım. Kendisine çok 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 teşekkür ediyorum. Açıklamada da vereceğim linkini zaten. Çok yararlı bir kanal yani. Kendisine de buradan tebrik ediyorum kendisini. Onu da takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Çünkü yani bu hile ondan geliyor. Ee, şimdi lobiye dönüyorum abicim. Gördünüz zaten çok sektiğini. Şimdi ilk öncelikle ben size açıklamada bir link verdim zaten. O linke tıklayacaksınız. Tıklayınca sizi direkt Google'a atacak. Google'da abicim ben şuraya yapıştırayım direkt. Sizi siteye atacak. Bakın şöyle bir, bir yer var. Buraya devam etmek için tıkla diyoruz. Geri diyoruz. Ay pardon ya. Tekrardan tıklayayım. Devam etmek için tıkla diyoruz. Burada beş saniye bekliyoruz. Şu yan sekmeyi kapatalım. üç, iki, bir. Evet. Linke git diyoruz. Geri diyoruz ve linke git diyoruz. Şu an bizi göndermiş olması gerekiyor. Evet. Yüklenmiyor, bir dakika. Evet. Bir de Trendyol şeyini atıyor. Devam etmek için tıklaya tıklıyoruz. Linke git diyoruz. Geri diyoruz buradan. Sonra bir daha linke git diyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir yer açılıyor. Burada üç saniye daha bekliyoruz. Ve şurada solda bakın sol altta dosyayı indir var. beş yüz otuz dört megabaytlık bir şey var. İndire tıklıyorsunuz. Zaten o kendiliğinden indirecek. Zarar verebilir diyor. Ama aslında zarar vermiyor. Merak etmeyin. Bunu şey yapalım. Engelleyelim. Abi.
Lan. Heh, tamam. Bakın geri bastığımızda şu siteden, e, çünkü orada install diye bir şey indiriyor. Bakın tekrar indirmek istiyor musunuz diyor bende. E, siz bunu indirirsiniz zaten. Sonra arkadaşlar ikinci olarak bizim ihtiyacımız olan uygulama ZArchiver. ZArchiver'ı arkadaşlar şöyle göstereyim size. Google Play Store'dan ücretsiz ve virüsüz bir şekilde, merak etmeyin, ZArchiver yazarak indirebilirsiniz. Kaç megabayt mesela atıyorum. Nerede yazıyordu? Aman kaç megabayt oldu kimin umurunda. Neyse. Açıyoruz ZArchiver'ımızı arkadaşlar. Şimdi burada en başta Download'a tıklıyoruz. Burada bakın şurada Ali, Ali Hayta sekmeme config falan var. Onun üstüne bir defa tıklıyoruz. Pardon bir dakika. Tıklıyoruz, evet. Buraya çıkart diyoruz. Şifre gerekli diyor. Bu şifre bölümünü arkadaşlar iyi izleyin. E, sıfır, bir, iki, dört yazıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Ve burada dosyamız çıkartılıyor. E, çıkartılmasını bekleyelim hemen. Bundan sonra da oyunu kapatıp gireceğim zaten. Evet, yüzde yetmişte bir takıldı. Oh, yüzde doksan dokuz tamam. Bir an videoyu durduracaktım da. Heh. Arşiv başarıyla çıkartıldı. Şimdi abicim bakıyoruz aşağıya mini O B B pack diye bir şey gelmiş. Şimdi biz bunun üstüne basılı tutuyoruz arkadaşlar. Mini O B B pack'in kopyala diyoruz. Benim yaptıklarımın aynısını yapın. Üst sekmeye geçiyoruz. Buradan arkadaşlar e, en üstlerde Android arkadaşlar, data, aşağı iniyoruz. Burada arkadaşlar Content I G bulacağız. Evet, şurada. Tıklıyoruz Content I G. Files'a tıklıyoruz. U E dört Game'e tıklıyoruz. Shadow Tracker Extra ve tekrardan Shadow Tracker Extra. Save'ı tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz biraz. Bakın abicim şurada Pax diye bir şey var. Görüyorsunuz M M K V'nin altında. Ona giriyoruz. Buraya arkadaşlar e, sağ alttaki şu yeşil butona tıklayarak e, buraya kopyalıyoruz. Dosyalar kopyalanıyor. Sizde bu işte değiştirilsin falan mı diyebilir yani bazılarınızda. Ona tüm dosyalarda uygula deyip ileri diyeceksiniz. Bu sayede olacak. Bakalım bakalım. Hemen şey olsun. Bu arada arkadaşlar e, yükleniyor. Evet.
Yaklaşık bir gigabyte harcamanız gerekecek. Ama yani totalde çok iyi bir config yapıyoruz burada. Şimdi buradan geri çıkıyoruz abicim. Hilemiz şu anda aktif. Oyuna giriş yapabiliriz artık. Şimdi göstereceğim inanmayanlar için. Bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, mesela arena attınız diyelim. Arena, hile arenada da çalışıyor bu arada. Arena attınız diyelim hileyle. Sonra arkadaşlar tekrardan e, klasik gireceksiniz hileyle mesela. Onu yapmak için arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Sol butona. Buradan kapatıyoruz P U B G Mobile'ı. Tekrardan giriş yapıyoruz. Bu sefer klasiğe giriş yapacağız o şekilde. Böyle yaparsanız arkadaşlar e, hile çalışmaya devam edecek. Öbür türlü çalışmayacak. Ve arkadaşlar videonun başından beri söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar yüzde yüz elli bansız yani. E, asla banlanmazsınız söyleyeyim size. E, şimdi bakın biraz önce gösterdiklerimin aynısını göstereceğim. E, eğlence parkında ne göstermiştik? A K M üç X göstermiştik filan. İşte M iki yüz kırk dokuz altı X göstermiştik gibi gibi. Dediğim gibi abi arena gelince kapatıyorsunuz oyunu son sekmelerden ve tekrar giriyorsunuz. Klasik gireceksiniz. Kapatıyorum buraları. Şimdi eğlence parkına gidelim. Evet. Hilenin bu arada arkadaşlar kapanmasını istiyorsanız biraz önce mini O B B'yi kopyaladığımız yere e, gidiyorsunuz. Oradan sile tıklıyorsunuz. Ve normal indir... Ay bakına ya. Yeter ama. Yani cidden yeter abi. Dediğim gibi hileyi iptal etmek istiyorsanız, tekrardan söylüyorum. Hileyi iptal etmek istiyorsanız gidin biraz önce mini O B B pack adlı dosyayı nereye kopyaladıysak yani oraları izleyin. Oraya girin. Oradan basılı tutup sile tıklayın ve download'dan da silin. Abi seni öldürürüm oyun. Yemin ederim seni öldürürüm ya. Bu ne ya? Abi tableti atasım geliyor artık, yeter. Saatin on birin on ikisinde video çekiyorum ya. Lan arena niye girdim ben? Abi şaka mısın ya? Cidden şaka mısın? Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Ee, şimdi mesela M dördü göstereyim en azından buradan. dört X M dört. <clears throat> Ee, onu göstereyim. Bak. Evet şu an oyun başlamadan önce böyle görünüyor olabilir arkadaşlar. Oyun başlasın o zaman göstereceğim ben size. Ee, şöyle e, üç numarada A K'miz var. Bakın. A K de şimdi hiç sekmeyecek. Hatta lazer takalım A K'ye. Özür dilerim arkadaşlar. Eğlence park kafayı yediği için buraya girdim. Bakın.
A K M pek belli etmiyor. M dördü göstereyim o zaman. Lan, heh. Bakın. Görüyorsunuz abim. Sekmiyor. Bir de arkadaşlar şöyle sağ sol yaparsanız daha çok sekecektir. Bakın. Sağ sol yapıyorum şu an ama aşağı kaydırmak zorundayım. Çünkü sekiyor. Ya da holo ile göstereyim. Bakın. Şuradan yakından göstereyim de vurulmayalım. Bakın. Görüyorsunuz. Başka silahlarda da göstermek isterdim ama hatta şimdi diyeceksiniz ki işte sende jiroskop falan vardır. Evet, jiroskop açabiliyorum ama ben açmıyorum çünkü büyük tablette zor oluyor. Bakın abicim daima açık yapabiliyorum ama kapatayım ben yine de. Evet. Zaten oyuna deneme amaçlı girdik. Ee, şuradan üç numara, dört numara. Ay yanlışlıkla pompalı seçtim ya. Neyse pompalının da gideri var biraz. Hatta arkadaşlar size D P göstermek isterdim ama vakit yetmiyor. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer video işinize yaradıysa ve hoşunuza gittiyse yani bir like'ı çok görmeyin abicim. Bir like'ı, bir aboneyi çok görmeyin. Sizleri cidden çok ama çok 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 seviyorum. Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz.